Yılın ilk gününden selam herkese. Biz bugün hayvan dostlarımızı beslemek için barınağa geldik. Bizimle gelmek ister misiniz? Evet, geldik biz. Çok da heyecanlıyız. Hadi bakalım gençler.
Annem zıp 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 yumurtaları var mı?
Yumurtalarını mı toplayalım?
Evet.
<laughs> Anneannemizin bahçedeki evinde de bizde tavuklar var. Onların yumurtalarını yiyor Ümit'le Doruk.
Şunun ayağı.
Değil mi anneciğim? Selam.
Annem tavuklar pijama mı giymiş?
Beşiktaşlı gibiler.
Evet.
Değil mi?
Evet. Gözü şey gibi.
Ne gibi anneciğim?
Çok büyük işte.
Çok büyük değil mi kocaman? Çok da güzelsin. Çok tatlısın sen. Geleceğiz birazdan, tamam mı kızım? Kediler için getirdiğimiz mamayı bırakacağız şimdi. Hediye getirdiler.
Teşekkür ederiz.
Marul mu istiyorsun?
Evet.
Ah. Tavşan mısın sen? Benim tavşanım mısın?
Evet.
Hadi gidelim. Çocuklar ne götürüyorsunuz şimdi?
Marul ve havuç.
Kimlere vereceğiz onları?
Tavşanlara.
Bizim minik tavşan burada yemeye başladı ama. Merhaba.
Annem ben de.
Al bakalım. Geldin bebeğim. Hoş geldiniz. Al, al bir tane. Al. Al anneciğim, al. Diğerlerini. Anneciğim.
Şimdi de sahi.
Efendim Ümit?
Bugs Bunny doğru.
Bugs Bunny Doruk mu? Doruk.
Ben de. Şu kadar büyüğüm annem.
Küçük tavşanım. Yıkamadan yiyemezsin aşkım.
Annem çok küçük. Minicik. Şu kadar. Bu kadar.
Doruk'cum yıkayacağım.
Bu kadar.
Arabaya gidip su getireceğim şimdi sana. Doruk.
Ya. Atarsam yer miler?
Teşekkür ederim size. O güzel kalbinize teşekkür ederim çocuklar.
Bir şey değil annem.
Hep böyle sevin, tamam mı hayvanları?
Evet.
Merhametli olun, tamam mı anneciğim? Biz gidiyoruz.
Vermiş.
Yine geleceğiz, tamam mı?
Annem tükürmez inşallah.
Bir tanem bu lama mı? <laughs>
Annem.
Bebeğim.
Ama bir kere Filiz teyzemi şey yapmıştı.
Ne yapmıştı anneciğim?
Tükürmüştü.
Koyun muydu o?
Evet.
Nerede tükürdü?
Anneannemin babası. Hayır, lama.
Bağında.
Hı hı. Lama.
Hatırlamıyorum ama demek ki lamagillerdenmiş o. Selam bebeğim.
Yüzüne tükürecek.
Merhaba. Doruk yesin, ver abisi hadi. Mutlu olduk mu bugün çocuklar?
Evet. Evet.
Artık sık sık gelelim mi?
Olur. Olur.
Hayvanları besleyelim. Onlarla vakit geçirelim. Hatta biz ne düşünüyoruz?
Ben belki kedi de alabiliriz.
Sahiplenebiliriz değil mi? Bakacağız. Bir düşünelim bu fikri.
Evet.
Şartlarımızı bir düşünelim, olur mu?
Olur.
Evet. Çorum Belediyesi'ne de tekrar teşekkür ederiz. Hayvanlara bu kadar güzel özenle baktığı için.